İlk önce Sayın Hallaçoğlu ayağa kalktı. Sıraya gidelim. Evet, buyurun.
Hükümetle ilgili yanlış bilgiler verdi. Bize sataşmada bulundu. yüzde elliden yüzde yirmi gibi büyük bir rakam farkı ortaya koydu.
Buyurun.
Onunla ilgili Hasan Hüseyin Bey konuşacak.
Buyurun, buyurun. Buyurun. Buyurun.
Sayın Başkan, saygıdeğer Türk milletinin saygıdeğer milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biraz evvel Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına konuşan Hatip, kendi iktidarlarından evvelki dönemde cezaevlerinde tutuklu hükümlü oranlarının yüzde elli civarında olduğunu ifade ettiler. Şimdi ise bu oranın yüzde yirmiye kadar tutuklu, tutuklu hükümlü oranının yüzde yirmiye düştüğünü söylediler. Fakat bu arada Bu arada bir şey bir şey uyduruldu. O da hüküm özü diye bir kavram uyduruldu. Yani yerel mahkemelerde görülen davalar sonucu mahkumiyet kararı verilen ancak karar kesinleşmemiş olanları hüküm özü diye bir kavram e, şekline getirmek suretiyle e, tutuklu kapsamından çıkarıp hükümlü kapsamına almak gibi bir metot uygulandı. Tıpkı bugün e, Suriye'den Türkiye'ye gelen mültecileri Türkiye İstatistik Kurumu'nun turist sayması gibi bir e, oynama yaptılar. E, bu rakam doğru değildir. Şu anda e, Adalet Bakanlığı verilerine göre seksen dokuz bin olan cezaevindeki yatak sayısı, kapasite e, yüz on altı bin olarak genişletilmiştir. Tutuklu sayısı yüz otuz binin üzeri, cezaevlerinde barınan insan sayısı yüz otuz binin üzerindedir ve bunların yarıya yakını, e, belki daha fazlası tutukludur. E, dolayısıyla bu rakamlar doğru değildir. Bunu ifade etmek, düzeltmek istedim. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet. Bir saniye şimdi yani.
Tutuklu sayısı elli dokuz bin dört yüz yirmi dokuz. Bugünkü tutuklu sayısı, hükümlü sayısı, yüz, cezaevinde bulunan insanların sayısı yüz kırk bin yedi yüz on altı. Artış oranı yüzde yüz otuz altı. on yıllık süre içerisindeki TÜİK verilerine baktığınızda Türkiye'deki genel nüfus oranının artış oranı yüzde on. Yani genel nüfus yüzde on artarken tutuklu ve hükümlü sayılarının yüzde otuz altı, yüz otuz altı artmış olması hangi mantıkla, hangi gelişmişlikten ifade edilebilir? Evet, Sayın Hatip çok halim selim bir dille sorumluluğumuzdadır. Biz bunun çözümünü takip edeceğiz. Biz de diliyoruz ki öyle olsun. Biz bunun böyle olmasını istiyoruz. Ama Sayın Hatip, değerli milletvekili, Roboski katliamı Papua Yeni Gine'de ve geçen yüzyılda olmadı. Roboski katliamı bizzat Başbakanın talimatıyla bu ülkede iki yıl önce oldu. Türkiye'de askeri orduya emir verme yetkisinde olan tek merci Başbakanlık mercisidir.
Ceylan Önkol Güney Afrika'da ve geçen yüzyıl katledilmedi. Sizin hükümetiniz döneminde katledildi. Uğur Kaymaz, Şerzan Kurt ve yaşamını yitiren, ismini şu an sayamadığımız onlarca demokrasi ve özgürlük şehidi bu hükümetin döneminde katledildi. Yani ceberrut devlet kavramı, kavramı demode bir kavram değil. Siz onu son model, son moda olarak, son model olarak kullanan bir iktidar zihniyetine sahipsiniz. A K P ceberrut devlet anlayışının günümüz temsilcisidir.
Sayın Turan buyurun. Buyurun. İki dakikanız var. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu meselenin çok uzamış olmasından duyduğum rahatsızlığı ifade etmek isterim. Ülkemizin, meclisimizin çok ciddi gündemi var. Bu söz konusu grup önerisi içerik itibariyle temelde hayır demediğimiz bir mesele. Bir daha söylüyorum. Problem yapmayın, siz bari yapmayın. Problem varsa çözmekle ilgili biz buradayız diyorum. Her şey harika, her şey güzel demiyorum. Ama insaf edin ki eski yıllara nazaran çok önemli mesafe alındığını da siz görün istiyorum. Az önce M H P'li arkadaşımızın tutuklu ve hükümlüyle ilgili verdiği bilgilere neden karşı çıkıldığını anlamış değilim. Tutukluluk ve hükümlülük uluslararası bir tanımdır. Adalet mekanizmasının temelidir. Bununla ilgili de Adalet Bakanlığı'nın, TÜİK'in, bağımsız kurumların verdiği son rakamlara göre ülkemizde yirmi iki Nisan itibariyle üç yüz altmış bir bin, e, üç yüz altmış bir bin ceza infaz kurumunda toplam yüz yirmi dokuz bin kişi bulunmaktadır. Bu yüz yirmi dokuz binin de yirmi dokuz bini tutuklu, doksan dokuz bin küsürde hükümlüdür. Varın yüz hesabını siz yapın. Yani buna niye karşı çıkıldığını, tutuklulukla ilgili sürenin kısalmasına neden karşı çıkıldığını anlamış değilim. Değerli arkadaşlar, hesabı siz yapın. Bir daha söylüyorum. Rakamlar ortada. Adalet sistemiyle ilgili iddiamız ilk günkü kadar heyecanlıdır, caridir. Daha iş yapmak, insan hakları merkezi, demokratikleşme merkezi işlem yapmak görevimizdir. Eksikler bizim eksiğimizdir ama istirham ediyorum, vicdanlı bakarak, adaletli bakarak eskiye nazaran çok büyük adımlar atıldığını, sağdan birini asın, soldan birini asın mantığından bugüne geldiğimizi, referanduma hayır diyen, demokratikleşme pakete hayır diyen sizlerin bu konuda çok geri kaldığını tüm milletimize ifade etmek istiyorum, saygılar sunuyorum.
Barış ve demokrasi ne usuller var burada biliyorsunuz.
Şimdi ben size daha evvel uyarmıştım hepinizi. Bütün millet, bir saniye daha açmadım Sayın Ağababa. Ya hiçbirinizin isminizi geçirmeyeceksiniz. Böyle bir sistem oluştu. Yani değdi değmedi, o ona o ona, buyurun. Şey, eşitlik sağlıyoruz, buyurun, buyurun.
Sayın Başkan, çok teşekkür ederim. Şimdi ben de Sayın Hatip'in bu işi uzatmaktan üzüntü duydum demesine hakikaten yadırgadım. Şimdi Türkiye'nin Türk Türkiye'nin Türkiye'nin en büyük en büyük problemlerinden birisi cezaevleri. Cezaevlerinde yaşanan o insanlık dışı utanç verici şeyleri gördükçe aslında esas çözmemiz gereken sorunun ceza cezaevinden başlaması gerektiğini düşünüyorum ben. Şimdi siz tecavüzler sizin için olağan bir şey olabilir. İnsan ölümleri olağan, olağan olabilir. Oradaki işkenceler olağan olabilir. İnsanların insanların insan haklarının ellerine alması olağan olabilir. Çıplak arama olağan olabilir. Ama ama değerli arkadaşlar, bakın bu cezaevlerinde herkes yatıyor. En çok şimdi tabii en çok size muhalifler yatıyor. En çok size muhalifler yatıyor. Biraz önce söylediğim gibi sizin özgürlük anlayışınız, sizin anlayışınız sadece sizin gibi düşünen, sizin gibi inananların özgürlük anlayışıdır. Onun dışında hiçbir özgürlüğe inanmıyorsunuz siz. Bu söylediğiniz de küllü yalandır. O tutuklu, hükümlü olan küllü yalandır. Gidin cezaevlerine bakın, eğer tutuklu hükümlünün üç katı değilse ben bu cezaevi komisyonu üyeliğini bırakacağım. Üç kat değilse. Tabii üç katı bırakacağım. Kanıtla bırakacağım. Git Adana cezaevinde bin dört yüz doksan dokuz kişi yatıyor. Adana cezaevi, örnek veriyorum. bin dört yüz doksan dokuz kişi yatıyor. iki yüz doksan dokuz kişisi tutuklu, pardon iki yüz doksan dokuz kişisi hükümlü, bin iki yüz kişisi tutuklu. Yani bundan, bundan daha büyük şey olabilir mi? Sizin en iyi yaptığınız şey gerçekleri saptırmak. Sizin özellikle cezaevi konusunda gerçekleri saptırmak. Bakın biz yüz elliye yakın cezaevine gittik. yüz elliye yakın cezaevine gittik. Devletin parasıyla falan da değil. Kendi cebimizden gittik. Kim mağdursa, kim eğer bir işkenceye uğramışsa onların sorunlarını dinledik. Sizin söyledikleriniz doğru değil. Bu sorunun meclisin el atması gerekiyor. Başta çıplak arama olmak üzere, başta hasta mahpuslar olmak üzere bu sorunu meclisin çözmesi gerekiyor.
Birleşime ara vereceğim.
Teşekkür ederim.
Birleşime on dakika ara veriyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben çok yakın bir tarihte Sayın Baş açık mı?
Açık açık. Açık, sizinkiler konuşuyor da onun için duyulmuyor.
Sayın Başkan teşekkür ediyorum. Ben çok yakın bir tarihte Muş cezaevinde gece geç saatlere kadar mahkumlarla, yöneticilerle görüştüm. Gelip bu görüşmeleri medyada, kürsüde seslendirmek yerine yetkililerle paylaştım. Cezaevindeki sorunları Adalet Bakanı'ndan Genel Müdürüne kadar. Ama ne yazık ki Gece bir operasyonla Muş cezaevinden altmış bir kişi alınıp tam Muş'tan Diyarbakır'a, pardon, Tekirdağ'a götürüldü. Ve götürülürken ne işkenceler, ne eziyetlerle maruz kaldıklarını birebir öğrendik. Şimdi bu hangi hukuk adına yapılıyor? Bu hangi operasyon? Bakın, tutuklamışsınız, Muş'tan, Şırnak'tan alıp Tekirdağ'a götürüyorsunuz. Alıp Rize'ye götürüyorsunuz. Ailelerinin hiçbirinin imkanları yok. yirmi iki yıldır bu insanlar tutsak, çocuklarını göremiyorlar.
Barış ve Demokrasi Partisi grubu önerisinin